Trabzon Süper Amatör Küme takımlarından İdman Ocağı'nda forma giyen ve bu sezon
Şuradan geç.
Hadi Fatma teyze. Ali Baba hadi anam hadi. Hadi hadi. Heh, hadi. Yavaş tutun birbirinizi.
Benim da yavrum ondan.
Yapışın. Sıkıldılar hayatım ha. Yeter.
Çok konuştuk ikimiz, çok konuştuk burada.
Yeter dediler.
Ya.
Hadi.
Şuradan şöyle git.
Oradan öyle gidemeyin ya. Ya şuradan şöyle gidin. Ay yavaş.
Başlayan sabah bayram coşkusuyla başlayan gün şimdi de yeni yıl heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta, heyecanın adresi her yıl olduğu gibi bugün de Taksim. Yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle iki bin yedi yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice havaya girmiş e, durumda. Taksim'de kutlamalar devam ediyor. Tabii gece yarısına doğru özellikle e, kutlamaların e, coşkusunun e, artması da e,
Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra falan ilk insanlığı yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So. <laughs> Holding, what kind of holding abi? <laughs> Okay, you, you keep on holding. Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo, sikerim ben ha yavşak.
Peki hakikaten fizikleri güçlü. Evet. Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
Artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde
ortaya alıyor, kanat yok. Kanat oluyor, orta yok.
yani, E, müzik yürüyüşümüzü şu harekette almaz mıyız bütün müzisyenler bunu yapar değil mi arkadaşlar?
Siz o harekette mi alırsınız abi?
Oy, oy, Emine, nedir?
Biz
Evet. Ben bu muhabbetin ağzına sıçtı. Ben ne anlatayım bana?
Ha, güzel.
Değerli izleyiciler, Arena Box Promotion tarafından düzenlenen müsabakada orta... Ya çok özür dilerim ya. Ben ilaç aldım da beynim Allah Allah. Çok özür dilerim.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Pisliğin tekisin sen.
Aa, gerçekten.
Bak duydu Ahmet, Bir daha arama.
evet. Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Arama pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyor.
Yalnız ne demek?
Öyle, öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
öyle, Başka türlü demek istedi.
Ne, demek Başka türlü Ahmet Bey?
Ne demek, istiyor?
Bu çocuğu.
Aa, lütfen. Aa, şimdi de Beyza Hakan'a dönüyoruz.
Utanmaz, orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de bu attırsa ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacağız sikerim.
Alo, ne yapıyorsun ya?
Öyle konuşuyor.
Sen döv anne döv, ne yapıyorsun ya?
Sen öyle konuşma. Nasıl utanmıyorsun öyle konuş? Bir oğlan da senin var, öyle olur insan.
Hıdır Bey, bir dakika anne dur. Hıdır Bey. Hıdır Bey.
Yara.
Canlı yayında mıyım?
Evet, şu anda canlı yayındasınız efendim, buyurun. Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananın var.
Maalesef doğru cevap değil efendim. Alo.
Ananın var.
Alternatif Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on Aralık Pazartesi ve günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, son bir
Evet sevgili izleyenler, Acar İstanbul'daki yüz otuz sekiz villanın yıkımı ile ilgili hukuki süreçte sona gelindi. Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin Acar İnşaat'ın otuz bin ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat yolu Danıştay İdare Mahkemesi
İstanbul üçüncü İdare Mahkemesi Acar
Sığınarak tabii, affına sığınarak izleyelim.
Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım, e, dudaklarıma, e, ağzım e, havaya kalktı. Çünkü müthiş bir insandı. Bir kadının en önemli sorunlarından, Türk kadının bir en önemli sorunlarından biri de töre. Yerlerini belirlediği beş altmış kişilik, elli altmış kişilik sadece ceviz, e, döviz cephesinde yükselme vardı, o kadar. Meclisin gündemindeki isim Deniz Zeki. Bu akşam da benim konuğum. Sevgili seyirciler, size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum. Şimdi geldim. Madrid'in Midyat ilçesinde Süryani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler, son dakika gelişmesiyle ilgili bir e, son dakika, bir son dakikam daha var. Gabriel Akyüz telefon attığımızda ama telefon düştü.
Araba, arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur.
Ha, bu kadar yani.
Evet.
Sadece Malatya'dan çıkarken öyle mi?
Manastır'dan, Manastır'dan.
Ha, Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka dokuz dakika sonra buluşuyoruz efendim.
Bu ne abi, bu ne?
Să plece camera și domnul Emil Boc. P D-ul, ia uite. Seara, bine v-am găsit, o doamnă doamne. Doamne Dumnezeu! Puneți publicitate, vă rog.